Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bu videoda Warwick oynuyorum Gurd kardeşle. Bu şeyi, oyunu yok edeceğiz arkadaşlar.
Oğlum bunlar AFK mı ne lan?
Aha.
Aha.
Hı.
Aha. Aha lan şu.
Lan ben kaldım ben. Atak çarp.
Gel gel gel.
Atak çarpımı.
Atacağım zaten mecbur.
Heh.
Güzel güzel 3 kill aldık.
Adamların bana vurması hataydı. Benim vurdukça canım çoğalıyor.
Hı hı.
Aha. Bir de koş. Koş bir de koş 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 koş. Öldü o. Bunun kaçışı yok. Nasıl koştum gördünüz mü?
Bunlar bayağı geri düştü ya.
Hayvan gibi koştum, hayvan gibi.
Bir iki olayım sen bak ondan sonra onlara.
Sol öldü ya. Sana girerlerse
Sıçram var zannediyorum. Sıçra ben de F'ye basıyorum.
yapma be abi ya.
Onu öldürürsen sıkıntı yok değil.
Bunu da öldürürüm ki. Ama ya. Minyonlar ayıp ettiniz ya. 2 kill almış ya şey MF.
He ya ben de anlamadım.
Abi vermeyin killleri şu adamlara ya.
Çalarlar tabi.
Lan oğlum bak. Lan oğlum yapma şunu. Helal olsun.
Siktir. Vur şuna lan.
Geliyorum. Bottayım, eğer ki girerseniz ben de girerim. Yaklaşmıyorlar ki yani. Bunlar yaklaşmaz herhalde ya. Kendinizi yakalatın böyle ha.
Bundan
Harika.
Tamam, kaçamaz. Kaçamaz.
Kaçamaz kaçamaz, ben onu yakalarım.
Tamam, bırak bırak bırak.
Gel.
Abi buraya ittirelim hemen, ejder'e gidelim. Ejder'e gelin, ejder'e gelin hemen. Şuraya bir totem, çarpım var.
Ver.
Tamam.
Kaçırdım.
çektim.
Ha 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 ha.
Gel gir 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 gir.
Amına kodumun oğlu çektim.
Oo. Çok iyi vurdum da ölmedi.
Öldü.
Ben öldüm. Abi vurun abi, vurun abi vurun.
Hadi kaçıyorsunuz?
Kulle mi oynuyor?
Burada Warwick var, Warwick.
Lan anam senin minyon mi?
Lan vursana şunu adamı. Geliyorum. Yakalanma, geliyorum. Dedim ki yakalanma dayı.
Tamam da ne yapayım ki? Adam oynuyor ya.
Gel. Lan kaç. Abo şey geliyor İrelia'yı.
Ananı.
Sağ olasın, en azından İrelia'yı gördüm orada. Param var ha.
He?
Warwick
Oynuyor hacı. O adamı alamazsın. Çık çık, alamazsın adamı. Çık abi çık, alamazsın adamı. Abi alamazsın o adamı.
Ultim var ha.
Var da. Burada baksana işte duracağı var mı Thresh'in?
Gel.
Ya bölme lan.
O da orada minyon kesiyor ya. Allah'ım yemin ediyorum ben bu insanları anlamıyorum ya. Warwick'iniz geliyor. İkisi de bende kaldı, kusura bakma. Bari plate al git de şeyden gireyim de.
Tamam, sıkıntı yok.
Plate al. Sen tek al, ben gidiyorum. Ay. Abi girin şuraya, gir. Al, gözünü seveyim, gir gir gir. 5 4 3
10 saniye var ultime, gerçi senin şey yok.
Abi benim hem çıkacak.
2 1. Hadi bakayım. Hadi.
Bana koyuyor vallahi.
Warwick esiyor abi.
Ejder var.
Geleceğim de işte base'den geleyim. 3K param var, harcayayım da geleyim.
Geldim Fehmi abi. Zaten çekiyor ya.
Geliyorum. Ayakkabıyı da hızlı ayakkabıya mı çevirsem, ne yapsam? Jinx gel gel gel, şeye gel, ejdere gel. Şeyim yok, çarpım yok ona göre. Mid'den ileriye alabilirdik neyse, tamam.
Abi.
Ha.
Ama reis. Hakan Hakan Thresh.
Abi şey çıktı oyundan.
Manası yok.
Kes yok, oyundan çıktı.
Yapacaksın fit diyordu zaten pezevenk.
En azından mega minyon numarası yapıyordu. Size gelmem lazım biliyorum da.
Ya ver oğlum.
Helal. Geri zekalılar ya. <laughs>
Gel. Don.
Yer yer buradan yer Fehmi abi. Pekemiz var.
Beyler. Bir de gelin isterseniz.
Gel İlkay gel şu midi yarak gel.
Şu ayakkabıyı da bitireyim de. Mid'den şey açarım ben. Vade açarım. Hemen mid'den yara verek yarak. Bir tane daha vursan alırım bunu.
Abi.
Tamam öldür. Güzel. Devam.
Ultim var, sıkıntı etmeyin.
Tamam.
Niye kadar açayım? Oyna bile. Oo.
Sen daha vurdurak hadi.
Abi, hadi oğlum çek patinajı. Çek patinaj vur.
Hadi.
Vur.
Allah'ını seveyim senin. Neyse onu aldık. Çıkalım.
Gelin lan girek şunlara gelin.
Abi benim şeyim yok şu an. Bence riske atmayak. Gelin çıkak. Abi sen harika oynadın da. Aha bak gördün mü orada kaldım. Ben çıkıyorum. Bir tane minyon almam lazım. Lan he he. Ben geliyorum ya, Thresh benim üstüme geliyor. Vurursana Thresh'e mireşe ya. Neyse vazgeçtim çık.
Evet.
Gel gel ejdere gidelim gel. Bırak bırak gel ejdere gidelim.
Canını koydum ya. <laughs>
Ben bir gideyim de red alayım. Neden fitliyorlar ki?
Alma arıyor.
Dakika 18'de dakika 20'de baron alak mı hemen gelin de. Jinx gel de baron alak. Pembe totemin varsa bir atsana görüş var mı diye.
Yani
Neyse ben bir görüşe bakayım şuradan.
Dur dur. Yok görüş mörüş bir şeyler yok.
Şuradan blue'larını çalalım. Baron alak hadi.
girme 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 gelirler ya.
Gelin gelin. Adamlar botta botta. Çık. Güzel.
Hayır. Gel gel gel. Baron al, baron hadi gelin.
Canım yok oğlum ya.
Siz uzaktan vurun. Ben tanklarım. Şey aç, öbürünü aç, öbürünü aç. Jinx, Jinx. Ah bu.
Lan rahat ol oğlum, benim hayvan gibi hasarım var lan.
Hadi bak.
Geri zekalı ya bu. Vallahi diyorum geri zekalı.
Gene mi öldü o? Baba. Lan.
Ah bir yetişebilsem oraya, 4'te 4'üm var.
Abi işte gelin şuraya.
İlkay yanlış yere attın İlkay.
Ay be süperdi ya. Tam olduğum yere atsaydım orada var ya 3'te 3'üm vardı ha. Lan inhibitor açıldı. <laughs> Gelin de ejder alak.
Son ejderimiz değil mi?
He.
Ne veriyor? Dağ ejderi, kalkan yok.
Kalkan tabi.
Kalkan da değil. Oo.
İlave saldırı gücü veriyormuş lan. Şuraya da alayım da geliyorum.
Burada temiz şey yok.
Burada şey var, trash vardı. Geliyorum. MF'nin peşinden koşuyorum. Hayvan gibi koşuyorum şu an. Lan. Hani beni tilt etmeyin lan. Beni tilt ediyorlar bak. Gel gel buraya gel. Bana bir şey yapamazlar. Gelin buraya. Alın bunları, toplayın toplayın topla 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 topla. Topla topla dayı. Hadi hadi topla topla. Gelin bakayım ejdere. Siz tamam ittirin ya. Ben oradan ejder alacağım. Dördüncü ejderi de alayım da.
Ejder alın, ejder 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 ejder.
Yok yok ittirsin de ben alırım. Oyun bitti zaten de. Ben yine de Blue'yu alayım. Oyun bitiyor bizimkiler. Durun lan bitirmeyin, video çekiyorum ha. Abo uy.
Ben gidiyorum adamları öldürmeye.
Gelin de beraber adam öldürek. Bunlar benim peşime geliyor. Aa, la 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 la. <laughs> Gel şunu kesek de. Gel gel. Korkma ben seni korurum. Vur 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 vur. Aferin. Şuna da vurun, vurun, buna da vurun. Haydi bakayım. Onu da kestik, tamam. Bu oyun bu kadar basit ya, 21'e 3 oynadım, hadi bakayım. Full build'lere bile tek atılır, hadi bakayım. İtina ile Ellane'ye gidilir. Hasarımıza da bakalım. Buradan görüldüğü gibi Jinx'ten sonra en çok ben vurmuşum. Jinx de zaten benim sayemde çok vurdu. Biliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Gelecek videolarda görüşmek üzere.
Lan konuşma üç. Hadi görüşürük, ben kaçtım.
İyi bakın. Hoşça kalın.